Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu çift katlı yaka çalışmasını yapacağız. Çift ikiye katlıyoruz. Buradan birleştirip yaka örüyoruz. Bu yakaları nerelerde kullanabiliriz? Ee, bir iki yaş için veya sıfır yaş için çok e, sıkı oluyor. Ama büyük bedenler için altı, yedi, sekiz yaş, hatta büyükler için büyük e, beden ve ince ipler için çok sayıda başladığımızda çok işimize yarayacak bir teknik. Evet, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Şimdi detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Ee, anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi hemen detaylıca anlatıma geçeyim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki renkli iplik kullanıyorum. Hemen ipimi şu şekilde bağlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada üç tane ilmek attık. Bu ilk ilmeği beyazı çıkartıyorum. Sarı ilmeğimizi tekrar şişimize takıyorum. Şu şekilde birazcık anlatacağım kadar ilmek atayım. Evet, hemen sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane ilmeğimiz olsun. Evet, şimdi ilmeklerimi attım ve örgümü arkada ters, önde düz olacak şekilde arkadan ters örüyorum. Ben tersleri önden örüyorum bu şekilde. Çok kolay oluyor bu şekilde.
Önde ise düz olarak öreceğim. Bu şekilde ben dokuz sıra dokuz sırayı örüp tamamlayacağım. dokuz sırayı tamamlayıp geleyim ben inşallah. Evet, hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sırayı tamam ettim. dokuz sırayı tamam ettikten sonra hemen buradan bakın beyaz ipim var. Bu ipi bu şekilde tığ yardımıyla, şiş yardımıyla yapabilirsiniz. Bir önden bir arkadan o kadar kolay sökülüyor ki bakın böyle çıkartıyorum. Bakın ilmeklerim açığa çıktı. İpi çektikten sonra hemen buradan şişimi takıyorum. Bismillah. Çok pratik ve kolay oluyor.
Bu şekilde bitirdim. Buradan hemen isterseniz çözebilirsiniz, isterseniz kesebilirsiniz burayı. Çok sıkı bağlamadığım için rahatlıkça çözebiliyorum. Şimdi ise yapacağım işlem, ikiye katlıyorum. Bakın şu şekilde ikiye katladım. Bunu içeriye alıyorum. Şu ucu içeri alıyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. Diğer ilmeği ters örüyorum. Öndekini düz, arkadakini ters örüyorum. Öndekini düz, arkadakini ters. Misinalı, misinalı şişe geçirip de yapabilirsiniz. Yapacağınız sayıya göre başlayın. yüz ilmek atacaksanız kırk sekiz ilmek atmanız lazım. kırk sekiz ilmekle başlayacaksınız. E, affedersiniz. yüz ilmek diyorum. elli sekiz başlayacaksınız. kırk sekiz ile kırk ilmekle başladığınızda seksen ilmeğe çıkar. Şimdi biz burada sayacak yirmi bir tane ilmek atmıştık. Kaç tane ilmeğimiz oluştu? Hemen bakacağız.
Bu sıra biraz oyalıyor. Bu sıradan sonra işler daha kolay. Evet. Birleştirdik örgümüzü. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki tane ilmeğimiz oluştu. Burada bu kırk iki ilmeği ben hemen ikisini, bu baştaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Burada fazlalık çıkıntı olmaması için kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bakın. Ben bu e, yelek öreceğim. Şimdi bebek yeleğe çalışacağım inşallah, Allah izin verirse. Bu teknikle yaka çalıştım ve üç sıra uyguladım. Haroşasını üç sıra yaptım. Siz iki sıra da yapabilirsiniz. üç dört sıra da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Yine burayı da aynı şekilde ikisini birlikte örüyorum. Daha muntazam ve güzel durması için. Hem önden hem arkadan haroşa olarak, ters örgü olarak örüyoruz.
Çok güzel bir e, yaka çalışması. Bu tekniği ben severek çalışıyorum. Güzel bir teknik. Çok hoş ve güzel duruyor. Yaka yayılmıyor. Tekrar bir sıra daha haroşa öreceğiz. Evet, yakamız bu şekilde. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.